Tut bizi. O geldi. Doğuda bir bayrak, batıda bir bayrak ve Kâbe'nin üstünde bir bayrak. Parmağını göğe doğru kaldırmış, secdede bir nur. Utanırdı toprak insanın ettiğinden. Açardı bağrını, sarardı annesinden koparılan kız çocuklarının çığlıklarını. Utanırdı bulutlar, annelerin feryadıyla çatlar, boşalır, gök sarsılırdı. Ama o geldi, güldü anneler, söndü ateşler. İlk kez böyle bir koku duydu insanlık. Sokaklar gül koktu. Nazarının değdiği yer cennet. Kurumuş dallar meyveye durdu. Çekti sularını Sava Gölü. Kim üflediyse bin yıl sönmeyen ateş söndü. Ey hüzün peygamberi! Ey rahmet peygamberi! Ey şefkat peygamberi! Yeniden gel, tut bizi. Hazreti İbrahim'den, Hazreti İsmail'den, Hazreti Yakup'tan, o güzeller güzeli Hazreti Yusuf'tan selamla gel. Yedi kat semadan yine gel. O söylediyse doğrudur diye haykıralım. Gel ki yeniden bahar gelsin. Ümmetinde mevsim ayaz. Alem sana hazırlansın yeniden. Güller kokmaktan utansın. Nisan yağmurları her damlada adını fısıldasın toprağa. Toprak çıtlasın hevesinden. Renk renk çiçekler doğursun bedeninden. Ay iç geçirsin sana benzemek için. Güneş yansın tebessümden bir parça olmaya. Kirpiklerimiz ayak ucunda. Dileriz, dilleniriz. Gül kokundan bir nefes olsun almaktır emelimiz. Hazreti Halime'nin fukara evine gelen bereket. Ümmeti, ümmeti diye kendinden geçen biricik Resul. Bizi dünyada sensiz bırakma ne olur. Biz seni görmeden iman eden, seven kardeşleriniz. Layık olamasak da sen şefkat peygamberi. Tut bizi. Biz ki ağ örememiş örümcek. Biz ki mağara önlerine yuva kuramayan güvercin. Biz ki hasretinden ağlayıp inleyemeyen kütük. Biz ki başında dolanamayan bulut. Biz ki dillenip yeme beni diyemeyen et parçası. Ama sen alemlere rahmetsin efendim. Bırakma bizi. Bilal'in üzerine konan kaya misali yürekler. Oysa ar edip ufalanıp toz olmalıydı kederinden. Ah biz ağlasak ve serinlese dünya.
Adını anan diller susturulur. Camilerde babalar, pazarlarda analar vurulur ve yetim ümmetinin çığlığı arşta yankı bulur. Sus pus diller yanan dünyayı seyre durur. Biz tok yattık, komşunun hali elden duyulur. Ah biz ağlasak ve serinlese dünya. Hazreti Adem'den beri beklenen, özlenen, peygamberlerin dahi ümmeti olmak istediği kutlu elçi, gel ve tut bizi. Sen gel ki yaratılmış ne varsa aşka gelsin. Sen gel ki köleler azat edilsin. Sen gel ki kızlarımız Telal Bedru diye şakısın. Sen gel ki yetimlerin başı okşansın. De ki ya Ebu Bekir, ümmetim garip kalmış, dost ol onlara. De ki ya Ömer, çek adalet kılıcı, karanlıklarda geç sokakları. Ümmetimin terazisi şaşmış, biri malını sayarken biri açlıktan ağlarmış. De ki ya Osman, hayadan haya eder olmuş ümmetim, neredesin? De ki ya Ali, çek zülfikarını, ümmetimin başına Ebu Cehiller üşüşmüş. De ki ya Hamza, merhameti unutmuş ümmetim, karıncaları sakınan, düşmanın kalbini titreten yürüyüşünle gel ümmetime. Ya Zeyd, serin kuyulardan su getir, cayır cayır yanıyor ümmetim. De ki ya Bilal, dağılmışlar, çık ve yanık sesinle haykır. Hayyalel felah, hayyalel felah. Ey Sidretül Münteha'dan geçen yar, bırakma bizi. Birbirine kılıç kuşandı insanlık. Herkes haklı. Sen gel ki Muhammedül Emin desin alem ve teslim olsun adaletine. Ebu Cehiller kırbaçlarını üzerimize sallıyor. Hintler ciğerlerimize el atıyor. Binbir çeşit put boy veriyor. Ebu Leheb'lerin dikenleri topuklarımıza batıyor. Gel ey Nebi, tut bizi. Sen gel ki Sümeyyeler gelsin, Yasirler, Ammarlar dirilsin. Alem sana muhtaç, biz sana muhtacız ey sevgili. Sağ yanımızda sen yürü, baş köşede sen otur. İlk söz senin, son söz senin. Ey Allah'ın Habibim dediği, bırakmaz bizi. Seninle alemi şereflendirene hamdolsun. Bizi sana ümmet kılana hamdolsun. Seni çok özledi ümmetin. Ötelerden gelir selamın, kokun, cennet biliriz. Yüzümüz yerde, boynumuz bükük. Nazlanırız sana efendim, tut bizi, tut bizi. Ey kutlu Nebi!